Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Orta Afrika'dan, Çad'dan Türkiye selam olsun. Elhamdülillah kıymeti abilerim, kıymeti abilelerim inşallah bir kuyumuzda geldik. Sonda çalışmalarımızın devam ediyoruz. Derviş Derneği adına El-Hafiz Şifa geçmesi. Rabbim tüm ay sahiplerinden razı olsun. Merhum ve merhumeye rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Şükürler olsun inşallah. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşu ailesin sadakatun cariye kabul ve makbul eylesin inşallah. Dünyanın en fakir ülkelerinden mazlumların diyarı olan Afrika Çad'dan sizlerin selam olsun. Kilometrelerce ötelerden su olmayan ve getiler ve şu an bizim su kuyusu açından haberlerek inşallah. Rabbim ay sahiplerinden razı olsun. Teşekkür ederiz. Şimdi dua edelim. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbika rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Yallah bismillahi vallahu ekber. Sonda yapacağız. Allah razı olsun. Derviş Derneği adına su kuyusu çalışmalarımız devam ediyoruz. Rabbim hepimizin razı olsun. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Afrika'dan Esselamu Aleyküm. Derviş Derneği olarak Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Orta Afrika'dan, Çad'dan Türkiye selam olsun. Bugün su kuyusu açılmasına vesile olan Derviş Derneği adına El-Hafiz Şifa geçmesi. Rabbim vesile ve naradan razı olsun. Rabbim cennet ikram eylesin. Ne muradını ihsan eylesin. Kıymeti hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Derviş Derneği adına su kuyusu çalışmalarımızın Allah hayır sahiplerinden razı olsun.
Derviş İnsani Yardım Derneği hayırseverlerimiz, sizlerin vesilesiyle Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Kıymeti ablerim, kıymeti ablelerim, mazlum ve mazlumlara su kusu edelerimiz, Allah senden razı olsun. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergah ismetinden kabul eylesin. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Kıymeti hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Sadaka cariye kabul ve makbul eylesin. Rabbim hepimizden razı olsun. Güzel hediye su kutusu açılmasına vesile olan Teşekkür Derviş Derneği adına El-Hafiz Şifa Çeşmesi. Rabbim hepimizden razı olsun. Muhammed Aleyhissalatu vesselam komşu eylesin. Rabbim cennet ikram eylesin. Ne muradınız ihsan eylesin. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Esselamu Aleyküm kıymetli Derviş Derneği hayırseverleri. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. El-Hafiz Şifa Çeşmesi liste isimleri tek tek elhamdülillah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Rabbim hepimizden razı olsun. Su kutusu açılmasına vesile olan Rabbim hepimizden razı olsun. Şükürler olsun inşallah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.